Tarihte Yavuz Sultan Selim küpe takar mıydı diye bir iddia var. Bu iddia bin sekiz yüzlerin ortasında çizilen bir resimden sonra ortaya çıkıyor. Peki ya tarihte çizilmiş ilk Yavuz Sultan Selim portresi hangisi? Tarihte çizilmiş ilk Yavuz Sultan Selim portresi bin beş yüz otuzların sonunda Edward Shewell tarafından çiziliyor. Bu portrede Edward Shewell Yavuz Sultan Selim'i hiç görmüyor. Çünkü Yavuz Sultan Selim zamanında Yavuz Sultan Selim kendi portresini hiç çizdirmiyor. Edward Shewell de Osmanlı'ya da hiç gelmiyor. Edward Yavuz Sultan Selim'i küpeli bir şekilde hayal ediyor ve Avrupa'daki Müslüman kölelerin küpe taktığını gördüğünden de Yavuz Sultan Selim'i küpeli çizmiş de olabilir. Ondan sonra gelen ressamlar da o resimden yola çıkarak Yavuz Sultan Selim'i öyle çiziyor. Yavuz Bahadıroğlu ise Yavuz Sultan Selim ve Kutsal Emanetler kitabında yüz elli üçüncü ve yüz elli yedinci sayfaları arasında bu olaydan bahsediyor. Yavuz'un küpesi. Yavuz Sultan Selim'in sol kulağına küpe taktığı yolunda bazı kayıtlar var ki ihtiyatla karşılanması gerekiyor. Yavuz'un küpeli ve taçlı gösteren resim ise ya tamamıyla hayalidir ya da başka birine ait olma ihtimali çok yüksektir. Çünkü Osmanlılar'da taç giydirme geleneği yoktur. Kılıç kuşanma geleneği vardır. Ayrıca Yavuz Padişah, padişahlar arasında sadeliğiyle meşhur ve maruftur. Küpe konusuna gelince bu konuda iki rivayet var. Birincisi rivayet o ki Yavuz şehzadeliği döneminde Şah İsmail'in gerçek niyetini öğrenmek için yanına ser verir sır vermez iki yakın adamını alarak Tebriz'e gitmiş. Niyeti Şah'ın yanına sokulup Osmanlılar hakkındaki emellerini bizzat öğrenmekmiş. Bu iş çok tehlikeli olduğundan kimsenin hayatını tehlikeye atmamak için bizzat kendisi yapmak istemiş. Şah İsmail'in satranç tutkusunu bildiği için bundan faydalanıp yakınına sokulmayı planlamış. Zengin bir tüccar kılığında İsmail'in taht şehri Tebriz'e gitmiş. Adamları vasıtasıyla büyük bir satranç ustası olduğunu yaymış. Oynamaya gelen birkaç namlı satranç ustasını da yenince şöhreti Safavi Sarayı'na kadar ulaşmış. Şah İsmail dillere destan olan satranç ustasını merak etmiş, sarayına çağırttırmış. Şehzade Selim yardımcısı olarak tanıttığı iki adamıyla birlikte Şah'ın huzuruna çıkmış. Yemekler yenmiş, kahveler içilmiş, hal hatırlar sorulmuş ve nihayet sıra satranç oynamaya gelmiş. Namınızı duydum diye söze başlamış Şah İsmail, misafirinin kimliğinden habersiz. Duydum ki satrancı yaman oynarmışsınız. Namlı satranç ustalarını alt etmişsiniz. Biz de kendi çapımızda usta geçiniriz. Bakalım bizi de yenebilecek misiniz? Şehzade Selim son derece mütevazı bir biçimde elini edeple göğsüne bastırarak estağfurullah çekmiş. Sizinle oynamak haddim değil. Satrançtaki ustalığınızı duymayan yok. Velakin emrederseniz elimden geleni yaparım.
Fil dişi satranç takımları gelmiş. Oyun başlamış. Kah Şehzade Selim hamle etmiş, kah Şah İsmail. Saatler saatleri kovalamış, vakit gece yarısına dayanmış. Sabah sabaha akş, akmış, tan ağarmış. İkisi de yorulmuş. Neredeyse beyinleri durmuş. Akşama tekrar vuruşuruz demiş Şah. Biraz uyumamız lazım. Akşama doğru buluşmak üzere odalarına çekilmişler. Akşam ezanından sonra tekrar oturmuşlar satrancın başına. Şehzade Selim hem oynuyor hem de etraftakilerine dikkat ediyormuş. Arkadaşlar ise konuşulanlara kulak misafiri olmaya çalışıyor, bilgi topluyorlarmış. Hamleler arka arkaya gelmeye başlamış. Zaman zaman Şah İsmail üstün kuruyor, zaman zaman ise güç durumda kalıyormuş. Gece yarısına doğru şehzadenin sesi kubbeleri çınlatmış. Şah ve bir hamle daha mat. Şah yenilmiş. Tabii çok öfkelenmiş. Yabancı bir tüccara yenilmeyi gururuna yaralama, yaralamamış. Kendisini tutamamış. Selim'in suratına bir tokat asketmiş ve sarayından kovmuş. Dışarı çıkarken Şehzade Selim'in sol kulağı sızlıyormuş. Ertesi gün gümüş bir küpe almış. Sol kulağına takmış. Merakla kendisini izleyen arkadaşlarına bu tokat külüğe, kulağıma küpe olsun demiş. Günü gelince bu tokatın acısını çıkaracağım. Tokatın acısını Çaldıran meydanında çıkarmış. İkinci rivayet bu konuda yapılan yorumlarla en akla yatkını ve Yavuz Padişah'ın Hadimül Harem-i Şerif'in ünvanına en uygun düşeni ise Mısır fethi sırasında bazı kölelerin tek kulaklarına küpe taktıklarını görüp kendi kulağına da taktığını ve ben de Allah'ın kulu ve kölesiyim diyerek Mısır'ı fethetmesinden dolayı yüreğine gelebilecek gururdan kendini korumak istediği şeklinde rivayettedir. Bu tavır Yavuz Padişah'ın karakterine daha uygundur. Zira tarihler son, de, son derece sade giyindiğini, hatta bayram günü süslü elbiseler giydiği için henüz çocuk yaşta olmasına rağmen geleceğin Kanuni Sultan Süleyman'ını oğul anana giyecek urba bırakmamışsın diye azarladığını kaydeder. Ne var ki on altıncı yüzyıla ait ve daha sonraki dönemlerde çizilmiş minyatürlerde Yavuz'un kulağında küpe olmadığı gibi portresi de okul kitaplarına yer alan taçlı küpeli portresinden çok farklıdır. Zaten o tablo çok sonradan yapılmıştır. Öte yandan Yavuz'un hayatını anlatan kitaplarda bu padişahımızın küpe taktığına ilişkin bir bilgi yoktur. Gerçi Türkmenler arasında küpe takmak eski bir gelenektir. Ayrıca, ayrıca bazı tarikatlarda dervişler dünyadan ve dünyavi nesnelerden soyutlandıklarını göstermek için küpe takmışlardır. Ama bu gelenek Yavuz Sultan Selim'den ziyade Akkoyunluların topraklarında Safevi Devleti'ni kuran Şah İsmail'e uymaktadır. Bu yüzden bazı tarihçiler Yavuz Sultan Selim'in tablosu olarak bildiğimiz taşlı küpeli şah, tablonun Şah İsmail olma ihtimali üzerinde durmuşlardır. Yavuz, İttihadı İslam, Müslümanlar Birliği sevdasıyla zaman zaman devlet idaresinde sertliğe kaçan kimi uygulamalara rağmen bir yürek adamıydı. Bu yönünde şiirlerde de görmek mümkündür. Görüldüğü gibi bunların hepsi rivayet.
Başka bir kaynakta olan Yavuz'un yanında olan ömrünü geçiren İdlisi Bitlisi kitabında Yavuz Sultan Selim'i anlatırken Yavuz Sultan Selim'in küpe taktığına dair hiçbir şekilde bahsetmemiştir. Zaten resim de Yavuz Sultan taşlıdır ve süslüdür. Peki ya bu resim Şah İsmail'e mi aittir? Hayır, çünkü Şah İsmail'in resmi bile değildir. Şah İsmail'in yüzü sivridir. Yavuz'un yüzü ise topludur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.